Merhabalar, ben sporcu beslenmesi uzmanı Zehra Bora. Sağlıklı, fit, enerjik hayatıma, yani benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendimin de uzmanlık alanım olduğu bir konudan bahsedeceğim. Biliyorum spor yapıyorsunuz, iyi de bir antrenman çıkartmak istiyorsunuz. Peki ya bunlar için ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Gelin hepsini sizlerle bu videomda masaya yatıralım. Spor yapıyorsunuz, performansınızın çok iyi olmasını istiyorsunuz. Aynı anda kaslarınızın çok belirgin olmasını istiyorsunuz. Aynı anda spor yaptıktan sonra kaslarınızın da artmasını istiyorsunuz. Ama bunları yaparken nasıl beslenmeniz gerekliliğini tam anlamıyla bir türlü kestiremiyorsunuz. Hepsini şimdi bahsediyorum sizlere. Bu videomda sizlere antrenman performansınızı nasıl artıracağınızı, antrenman sonrasında toparlanmayı nasıl yakalayacağınızı, kaslarınızın nasıl daha gözle görülür olmasını sağlayacağınızı anlatacağım püf noktalardan bahsediyor olacağım. İlk sırada sade kahvemiz var. Kahve deyince gözlerinizin parıldadığına eminim. Kahveyi sevmeyen neredeyse aranızda hiç kimse yok. Bizlerse kahveyi kafein içeriğinden dolayı çok seviyoruz. Biliyorum yağ yakımı ile ilgili bazı söylentiler mevcut ama tabii ki bir kahve yağ yakamaz. Ancak eğer dayanıklılık sporu ile ilgileniyorsanız ne demek istedim? İşte koşuya çıkacaksınız, uzun süre bisiklete bineceksiniz, bir süre kadar yüzmek istiyorsunuz veya dağa tırmanacaksınız, iyice abarttım. Bunlardan bir tanesini yapacaksanız kahve dayanıklılığınızı artırmak, kendinizi dinç hissetmenizi sağlamak amacıyla gerçekten altın değerinde diyebilirim. Lakin sizler kısa süreli, yüksek şiddetli, ne demek istedim, ağırlık antrenmanı gibi bir şey yapacaksanız o noktada kahve kafein içeriğiyle çok işe yaramayabilir. Ama dediğim gibi dayanıklılık sporu yapacaksanız bence kahveyi gözden geçirin derim. Sırada muz var tabii ki. Muzu sevmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Bir kere taşıması çok pratik ve hızlıca tüketebileceğiniz, çantada taşıyabileceğiniz bir meyve kendisi. Eğer insülin direnciyle ilgili bir sıkıntınız yoksa, beslenmenizde diyetisyeniniz tarafından çıkarılmadıysa antrenmandan hemen öncesinde, yarım saat öncesinde gerekli enerjiyi size sağlaması açısından muz çok değerli. Bir de tabii ki antrenman sonrası var. İlk yarım saat anabolik faz diyoruz, yapım aşaması. Bu noktada kana hızlıca karışacak, glisemik indeksi yüksek bir meyveye ihtiyacınız var. Hem öncesinde hem sonrasında eğer bağırsaklarınızla ilgili kabızlık probleminiz yoksa muzdan faydalanabilirsiniz. Muzun tabii ki bir de potasyum içeriği çok zengin. Bu yüzden kas kramplarınızın da önüne geçmiş olacaksınız. Kafeinli kahve ve muz sonrası sırada bir besin olmayan, hayati fonksiyonlarımız için çok değerli olan su var tabii ki. Yeteri kadar su içmezseniz gerçekten performansınızın azalacağını biliyor muydunuz? Spor yaparken sizlerde spor sırasında kaslarınız ısı üretmekte. Bu ısının da vücut tarafından uzaklaştırılması gerekiyor. Ne olacak? Terleyeceksiniz. Terlemeniz için yeterli su tüketiyor olmanız lazım. Ancak sizler hiç su tüketmiyorsanız ister istemez antrenman sonrası toparlanmanız bile çok zor olabilir. Bazen antrenmana odaklanamama problemi yaşıyorsanız Veya bazı kişilerde terleyememe problemi var. O noktada bile az su tüketiyor olabilirsiniz. Peki ya ne kadar su tüketmelisiniz? Tabii ki kişiden kişiye göre değişiyor. Kadınlar için 2, erkekler için ortalama 3 litre su diyoruz ama aslında aldığınız kalori başına 1 mililitre su olarak tanımlayabiliriz. Ekstra spor yaptığınızda da su kaybınızı hesaba katarsak ona göre kişiye özel kendinize bir hesaplama yaparsanız harika olur. Ve sırada benim çok sevdiğim kuru yemişler var tabii ki. Diyetlerimin baş tacı, vermezsem olmaz. Kuru yemişlerden bahsetmek istiyorum sizlere. Yüksek kalori içermeleri ve kişiye yeteri kadar enerji sağlamaları açısından antrenman performansında kuru yemişler çok değerli. Tabii ki kuru yemişlerimizin sağlık açısından çiğ, kavrulmamış ve tuzsuz olmasını istiyoruz. Antrenmandan hemen önceki, atıyorum bir karışım yapacaksınız ve antrenmana gideceksiniz. Vaktiniz yok. O karışımın içerisine katmanızda hızlıca, pratik olarak tüketmenizde çok faydalılar. Bu kuru yemişler nelerdir? Ceviz, fındık, badem, yer fıstığı, kaju. Bu arada saydığım bu kuru yemişler hem ayrıca protein kaynağı hem de omega 3 kaynağı. Bu yüzden vejetaryen ve vegan sporcular tarafından çok fazla tercih edilmekte. Geldik sıradaki altın değerindeki besinimiz süte. Sütü olayı birazcık karışık. Seveni de çok, sevmeyeni de çok. Bazı profesyonel sporcular tarafından asla tüketilmiyor ama ben burada hani herkesin kullanabileceğini düşündüğüm şekilde besinlere yer verdim. Kendim de çok tüketiyorum sütü zaten. Kalsiyum açısından çok zengin. Spordan hemen önce, spordan hemen sonrasında yeteri kadar proteini almanız için yarım saatlik dilimlerde en pratik kaynaklardan bir tanesi. Sonuçta hepimizin protein tozu gibi gıda takviyelerini kullanmalarının doğru olmadığını düşünürsek süt burada çok işe yaramakta. Ben süt tükettiğimde şişkinlik yaşıyorum, kendimi iyi hissetmiyorum derseniz piyasada tabii ki laktozsuz olanları da mevcut. Tüketin derim. Geldik sonuncu maddeye, bu biraz kompleks bir konu. Glisemik indeksi orta ve yüksek karbonhidratlardan bahsedeceğim şimdi sizlere. Sürekli sporcu beslenmesinden bahsediyoruz ama aslında sporcu beslenmesinin kesinlikle kişiye özel olduğunu atlıyoruz. Ne demek istiyorum? Bir kere sporcunun boyu, yaşı, kilosu, sağlık durumu, kan değerleri, işte yaptığı antrenmanın süresi, şiddeti, sıklığı nedir? Çok değerli. Genel geçer şeyler tabii ki çok doğru olmayacak ama ben burada elimden geldiğince herkesin kullanabileceği şeyleri bahsetmeye devam edeceğim. Hiç unutmayın, sporcu beslenmesi kişiye özel. Antrenman öncesi kas korunumunun sağlanması, antrenman sırasında performansın artması, kas yıkımının minimumda olması, antrenman sonrasında da toparlanmanın en kısa sürede gerçekleştirilebilmesi için besinler çok değerli. Besinler dediğim burada alacağınız karbonhidratın çeşidinden bahsediyorum. Çok değerli. Örnek vermek gerekirse sıkı bir antrenmandan önce ortalama 2,5 saat gibi almanız gereken kompleks karbonhidratlar bulunmakta. Bunlar nedir? Kinoa, karabuğday, yulaf, bulgur. Bu saydığım şeylerle birlikte glikojen depolarınızı tamamıyla doldurmuş olacaksınız ve antrenman performansınız artacağına emin olabilirsiniz. Hatta bunları yediğiniz için kas yıpranması da minimalize olacak. Bir de antrenmandan hemen öncesi var. İlk yarım saatlik bir dilim. Bu noktada kana hızlıca karışacak glisemik indeksi yüksek karbonhidratlara ihtiyacımız var. Nedir burada ne tüketebilirsiniz? Muz tüketebilirsiniz, hurma tüketebilirsiniz. Yine kavun, karpuz, üzüm, kuru incir, kuru kayısı gibi glisemik indeksi yüksek meyveleri burada beslenmenize dahil edebilirsiniz. Şimdi bu anlattıklarımın hepsini terse çeviriyoruz. Antrenmandan öncesinden bahsettim. Tabii bir de antrenmandan sonrası var. Aynı öncesi gibi antrenmandan hemen yarım saat sonrası anabolik faz dediğimiz 30 dakikalık kısım. Bu noktada yine glisemik indeksi yüksek, kana hızlıca karışacak bir karbonhidrat. Hemen 2,5 saat sonrasında glisemik indeksi düşük karbonhidratlardan faydalanacağız. Ben şimdi uzun uzun bir daha anlatmayayım. Siz öncekileri alın, sonrasına koyuverin. Tekrar ediyorum, doğru besin, doğru besin zamanlaması antrenman performansı için çok değerli. Bu saydığım besinler gerçekten altın değerinde. Ben kendim de tüketiyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Enerjimi bilgimle birleştirdim ve sizlerle paylaşıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.